Hepinize selam arkadaşlar.
Kim ne var lan? Ne var?
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine E T S'deyiz. iki bin yirmi beş kış etkinliği yapacağız hep birlikte.
Başladı, gene başladı, gene başladı.
Az önce büyük almıştım. Ee, olayı anlatıyordum. Yüküm kayboldu, gitti. O yüzden ben de yeni büyük a-, aldım. Ve bu kış etkinliğini nasıl yapacağınızı en baştan size bir şekilde yani anlatmaya çalışacağım.
Bilmem ne, anladın mı? Is.
Öncelikle World of Trucks'ın bağlantısı olması lazım. Yani oyununuzun orijinal olup ve World of Trucks'la bağlantılı olması lazım. Bağlantılı olduktan sonra harici sözleşmelere girip şu mavi kar rengindeki simgedeki şehirlerden birinden seçmeniz lazım. Zaten hemen Dorse kendini belli ediyor. Şöyle buna bir tıklayalım. Teslimata başla deyip bir başlamasını yapalım. Aracı incelemedik. Aracı da şimdi inceleyeceğiz sizde.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Aldı mı şimdi bu yükü? Almadı bence. Niye almıyorsun yükü? Ha, şimdi aldın galiba. Bekleyen bir teslimatınız var. Tamam. Yükü almışız. Hemen şöyle size bir aracı da gezdireyim. Araç gerçekten de güzel bir araç yapmışlar. Kim tarafından yapıldığını bilmiyorum. Ama bir elli yediye tam bir elli yedi sürüme güncellemişler. Sadece jant, lastik aksesuara katılabiliyor ve iç aksesuar yapılabiliyor. Başka hiçbir şekilde aksesuar seçeneği yok. Bir de içindeki ufak tefek aksesuarlar var. İçi de bu şekilde. Şöyle bir çalıştıralım. Sesini bir duyalım önce aracın. Gayet güzel. De yük nerede onu bilmiyorum ben. Ee, normalde benim yükü gö-, götürmesi lazım. Money is money. Teslimata devam eder misiniz lütfen efendim?
Normalde bu az önce kaybolan dorsemdi. Kaybolan dorsemi geri buldum arkadaşlar. Ama gene dediğim gibi harici sözleşmelerden girip oradan tıklayıp yükünüzü aldıktan sonra şöyle bak, bize portallar veriyorlar. Yani yakın çevre, çok uzak değil. Yani hemen hemen olduğunuz yerin çevresine yakın portal veriyorlar. Ben yolu biraz uzatmak amacıyla şu portala doğru gideceğim. O zaman yavaştan yola bir çıkalım. Hem araç hakkındaki bilgileri de vermiş olurum. Aracı ben de daha hiç sürmedim. İlk defa şu an sizinle birlikte kullanıyorum. Araç hakkında birkaç bilgi daha vereceğim. Şöyle sesi de biraz gür gelsin. Böylelikle de kış etkinliğine girmiş bulunuyoruz. Zaten Truckers M P'de herkes maşallah, e, kış etkinliği modunda her-, herkes. Belki oraya da bir damlarım gibime geliyor. Bir de oradan video çekeriz gibime geliyor. Ben beğendim. Yani sizden önce birkaç defa sürdüm çünkü. Yani orada gidip ışınlandım. Orada sürdüm. Gerçekten de gayet güzel. Yani aracın kayması, aracın rampa çıkarken zorlanması, lastiğinin kayması, patinaj çekmesi filan bayağı gerçekçi şekilde ya-, yapmışlar yani orayı da. Araç hakkına gelecek olursak da şöyle söyleyeyim. Araçta iki tane motor seçeneği var. Elektrikli ve benzinli olmak üzere iki tane motor seçeneği var. Gönlünüz hangisini istiyorsa onu katabilirsiniz. Şanzıman seçeneği yok diye biliyorum. Bir boya seçeneği de yok. Yani boyayı da siz kendiniz bir tane renk belirleyip ona göre, e, tüm aksesuarlarınızı, yani tüm şeyinizi ona göre hallediyorsunuz. Aksesuar değil mi yani boyama parçalarını? Tabii ki de harici sözleşmeler, yani World of Trucks'a bağlı olduğumuz için de aracın hızı doksanı geçmiyor.
Ama yani gerçekten de yani kullanış olarak şimdiki izlenimlerime göre gerçekten de çok güzel yapmışlar. Özellikle de sesini çok beğendim. Yani sesini neye göre yapmışlar tam bilmiyorum ama gerçekten de çok güzel bir ses yapmışlar bence araca. Lan uçuyorum. Ama keşke şu hani S C S ekibi Mercedes'le bir işbirliği mi yapıyor? Ne yapıyorsa yapsın da şu tırı yani mod indirerek değil de keşke direkt D L C olarak gelse veya Scania'daki nasıl güncellemeyle geliyorsa bu da o şekilde gelse keşke. Arkadaşlar bir önceki E T S videosunda demiştim ki bana vites lazım diye demiştim bana. Bildiğiniz üzere vitesim öyle cart diye ortadan ayrılmıştı. Ee, bana vites önerisi yapar mısınız demiştim. Tabii ki de yorum yapmadınız. Bak bunu da buradan gördüm. O kadar dedim ki bak bana vites lazım. Bir yorum yapın dedim. Yapmadınız. Aşk olsun, kırıldım. Ee, ben ne yaptım? Vites almak yerine gittim yeni direksiyon sistemi aldım. G, e, G yirmi dokuz aldım. Onun da videosu yakın bir zamanda YouTube'da olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Önceden Rampage V dokuz yüz iki ile oynuyordum. Pardon, V dokuz yüz S ile oynuyordum. Evet, V dokuz yüz S iki değil. iki olan vitesli modelde. Bendeki vitessiz modeldi. Ben vitesi Trendyol'dan şey üzerine getirttirmiştim. Ee, üç D baskı üstüne getirttirmiştim vitesi. Ee, dokuz yüz S'e göre şu an Logitech G yirmi dokuz apayrı bir seviyede şu an. Benim gözümde şu an çok ayrı bir seviyede.
Bir dakika, niye trafik yok lan? Ana lan, ben trafiği açmayı unuttum ya. Çok özür dilerim. Bendeki bu trafik niye kapalı acaba? Çok merak ediyorum da niye kapattım acaba? Kusuruma bakmayın gençler. Çok özür diliyorum. Lan ben ne diyorum, yol niye sabahtan beri bomboş? Ben öyle akıyorum gidiyorum. Yaşlanmışım lan ben. Dorsemize tabii ki ışıl ışıl. Her tarafında ışık var. Ama şu an gündüz olduğu için pek belli olmuyor da. Yüksek ihtimalle kış modunda bu, yani birazdan ışınlanacağımız yerde o çok belli olacak. Abicim aynana baksana ya. Tır dönüyor ama burada. Lütfen ya, lütfen. Olmuyor böyle. Deprem mi oldu lan? Evet, şöyle giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışınlanacağımız yer burası. Hiç fark etmez buraya nasıl girdiniz. Direktmen şöyle durun. Kontağınızı kapatın. Enter'a basın, ışınlanın. Evet, kış moduna girdik. Ama ne yapalım? Burayı da akşam bence sürelim. Hemen saatimizi yirmi üç civarı bir şey yapalım. Akşam sürmek burada çok daha eğlenceli bence. Evet bak, dorse dediğim gibi ışıl ışıl maşallah var. Şimdi dorsenin tekerini kaldırıyoruz. Arka süspansiyonu biraz basıyoruz. Önü de biraz basıyoruz. Çünkü tüm ağırlığı çekiciye bindirmemiz lazım. Aa, ben tırın hiç akşam görüntüsünü görmemiştim. Güzelmiş ha. Valla sevdim ben.
Eğer tekerleri batmaları falan gö- gösterebilirsem. Araba mı var lan arkamda? Bir beyaz ışık var. Yani genelde şu orta kısımdan gittiğiniz zaman arka teker böyle hafif hafif batıp çıkıyor. Çok güzel yan vermelik bir yer yapmışlar. Gerçekten de. Karın sesini duyuyorsunuz. Ben şöyle biraz bir sus, susayım. Siz en iyisi biraz kar sesi dinleyin. Ulan içinde de hiç ışık yanmayınca video kaydından çok karanlık gözüküyormuş la. Dur biz bunu en iyisi gündüz alalım. Dur artık. İtfaiye mi çağıralım? Şöyle on iki civarı bir şeyler yapalım bence. Aydınlandım lan resmen. Çık artık. Oğlum böyle çok mu parlıyor acaba yol? Parlamıyordur inşallah. O zaman ne yapıyoruz? yüz sekiz diye bir saat mi var lan? Böyle çok daha iyi bence. Gerçekten de etkinlik etkinlik olalı böyle güzel bir etkinlik görmedi bence.
Ben buraya ilk girdiğimde şu sağda bir yol var. Orada donmuş bir göl var. Ben o gölün üstüne çıkmıştım. Yani tabii ki de onun videosunu çekmedim ama ben o gölün üstüne çıkmıştım. Ama donmuş gölün üstünde bir kayıyor. Ne biçim kayıyor. Yalnız buranın üstünde bir jettir yapmamız yok mu? Jettir baba. Yapılabilir yani bence. Ama donma be. Aa, gidiyorum. Yavaşla çocuğum, yavaşla lan, gidiyor tır. Normalde buradan sağdan da dönüyormuş ama ben soldan dönüp gideceğim. Sırf eğlence zevki olsun diye. Aa, müzik de çalıyormuş burada. Acaba K Y K yapanlar için mi? Bak onu daha yeni gördüm.
Entertainment benim işim ya. Şöyle bir gidelim. Biraz yamuk oldu ama olsun. İdare etsinler yani o kadar da. Dosyayı tam ayarlayamamışım. Şşş, yavaş. Her yeri. Ama keşke şu karda giderken de lastik izi biraz belli etseymiş. Bence kış etkinliğinin en büyük sıkıntısı o. Benim için tabii ki de. Şöyle bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim.